Bu Kürt meselesi, mesela Amerikalılar, biz Kürt meselesini normal Türkçemizde var, çok dert etmiyoruz. Ben mesela Kürt sorunu deyince mesela bana biraz daha sert geliyor. Yani ne, yani o zaman da Kürtler de alınıyor.
Bir sorun muydu yani, evet, değil mi?
Yani biz bir sorun kaynağı mıyız filan gibi. Fakat Kürt meselesi deyince daha yumuşak gibi geliyor olmakla beraber Amerikalılar mesela Amerikan İngilizcesinde Kurdish problem diye bir şey kullanmıyorlar. Yani Kürt bu sorunu İngilizceye tercüme etsek meselesi değil mi? Kurdish problem diye tercüme etmemiz lazım. Diplomat daha diplomatik bir dil kullanıyorlar. Kurdish issue diyorlar mesela. Kürt konusu.
Hı hı.
Çünkü şimdi bizim bu yani bu biz bir dönem bu altmışlarda yetmişlerde Güneydoğu'nun özellikle daha çok soldaki arkadaşlarımız geri kalmışlığına bağlarlar.
Hı hı.
İşte başka şeylere bağlarlar. seksen ihtilali, ihtilalin işte kötü muamelesi, altmış ihtilali, altmış ihtilalinde Kürt şeyh ve ağalarının Sivas kampında bir araya gelmesine bağlarlar falan. Böyle değil. Yani bu mühim bir mesele. Ciddi bir mesele, mühim bir mesele. Ne zamandan bu yana? bin dokuz yüz on sekiz yılından bu yana. Kürt meselesi bin dokuz yüz on sekiz Amerikan Başkanı Wilson'ın Ocak bin dokuz yüz on sekizde bütün dünyaya ilan ettiği savaşın sonu itibariyle on dört, biz ne diyoruz ona? Wilson prensipleri diyoruz.
Evet.
İngilizcesi fourteen points. on dört nokta, on dört konu filan. Bunlardan bir tanesine konu olmuş bir şey. Burada mesela bizimle ilgili, bizim coğrafyamızı ilgilendiren bir şey. Bir, Ermenistan devleti çıkmalıdır Türkiye'den. İki, Kürt self-determinasyonuna uygun bir bölge olmalıdır. İşte özerk bölge, Kürt özerk bölgesi. Bu bin dokuz yüz on sekiz. Ama bin dokuz yüz, tamam, bin dokuz yüz on dokuzda Paris'e de götürdü.
Çok az süremiz kaldı, hızlı anlatın.
Paris Barış Konferansı'na da götürdü. Biz hem Türkiye olarak hem de Kürtlerin daha sonraki öncü insanları, önder insanları Lozan'la beraber bunu bu, bu, bu hal olmaktan çıkardık. yüz sene çıkardık yani, değil mi? O, orada mesela Lozan'da bin dokuz yüz on dokuz Paris Barış Konferansı'nda Kürt Şerif Paşa bu taleplerini devam ettiriyor Ermenilerle beraber. Ama Lozan'da Kürt önderleri hem İsmet Paşa hem Cumhuriyet Atatürk'le beraber oldular. Lozan'ın ertesinde de beraber oldular. Yani o şeye kalktı. Fakat böyle bir Kürt şeyi var. Bizim şimdi misak-ı millimiz değil mi? Misak-ı Milli'de Musul Kerkük var mıydı? Musul Kerkük demek ne demek? Aynı zamanda Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'nin de bir bölüm demek yani, öyle değil mi? Misak-ı Milli tam olarak e, olmuş olsaydı Kuzey Irak Kürtleri bizim Kürtlerimiz olmuş olacaktı, öyle değil mi? Hı hı. Şimdi yine elin Kürtleri demek istemiyorum ben falan ama bizim Kürt, yani bizim sınırlarımızda olanlara bizim Kürtlerimiz diyelim. Onlara da dış Kürtler diyelim ama doksan sene önce onlar da bizim Kürtlerimizdi. Veya misak-ı milli olmuş olsa onlar da bizim Kürtlerimiz olmuş olacaklardı. O yüzden bu ciddi bir iş.
Ama normalden çok ciddi bir iş. Ufak tefek değil. Şimdi bir kitap göstereyim ben. Bu işte o Sykes-Picot falan gibi var ya, sen şimdi seni de doğru düzgün bu, bu nerede? Ha bu. Şimdi bu yeni çıkmış olan bir kitap. Tam bu bin dokuz yüz on beş on altılardaki Orta Doğu coğrafyasıyla ilgili. Yeni de çıktı bu. A Line in the Sand. Yani kumu, ku, ku, kumun üstüne çizilen sınırlar filan, devletler, sınırlar vesaire.
Kumdaki, kumdaki. Evet.
Bu böyle bir şey yani. Şimdi bu e, Erol Bey de lafının sözlerinin biri.
Son bir dakika kaldı.
Tamam. O zaman şunu da söyleyeyim ben. Ya bu ciddi bir iş.
Tabii.
Burada bizim Kürtlerimizle ilgili ben bir şey söylemek istiyorum. Bunca yayın var. Ben mesela onu bir iki, iki, iki dakika falan de de sana zahmet, evet.
Bir, bir dakika, tabii tabii. Tabii.
Bunca yayın var Kürtlerle ilgili. Kürtleri tahrik edici anlamda.
O şeyi iptal etsen bir dakika ilave ederim. Evet.
Evet, hem dış hem dış Kürtleri hem bizim Kürtlerimizi tahrik edecek dünya kadar yayın var. Şeyde, e, bütün dünya ülkelerinde hareket de var. Fakat bizim Kürtlerimiz, özellikle bizim Kürtlerimiz, bence dış Kürtler de öyle ama bizim Kürtlerimiz katiyen bu tahriklere kapılmıyorlar. Bak bunca iş oluyor Güneydoğu'da değil mi? Cizre, Silopi, Şimdi Nusaybin. İstanbul'da bir Türk bakkal, yanında da Kürt bakkal var. Kaşlarını birbirine çatmadılar kardeşim. Öyle değil mi?
Evet.
Bundan daha büyük bir şey olur mu? İki, yani netice itibariyle ahali Cizre'den çıktı. Sırtına şeyi koydu, yükünü koydu, yatağını, döşeğini daha doğrusu, döşeğini koydu.
Yükünü koydu.
Nereye gidiyor? Erbil yanın burnunun dibinde.
Tabii.
Süleymaniye burnunun dibinde. Oraya gidiyor mu?
Gitmiyor.
Gitmiyor.
Mersin'e geliyor.
Mersin'e geliyor, Adana'ya geliyor, İzmir'e geliyor, İstanbul'a geliyor, Aydın'a geliyor.
Adana'ya geliyor.
Bu Kürtler bizimle beraber yaşamak istiyor. Bizimle beraber yaşamak istiyorlar. O yüzden bizim Kürtlerimizi bunca ama yayınları görse Türkiye, milyon yayınlar yani her sene çıkıyor. Bunca tahrike rağmen, bunca onları kabartma, püskürtme falan yapmış olmalarına rağmen buna kıymet vermeyip mesajını ben Türkiye'de Türklerle beraber yaşamak istiyorum demesi olağanüstü kutlanmaya değer bir şeydir. Olağanüstü tebrik edilmeye değer bir şeydir.